Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Spain P V'de P V P atacağız. Yanımda Petito var. Hoş geldin Petito.
Hoş bulduk.
Kanka üstüne sağ tıkladım. Ben çayımı içeyim o sıra. Arkadaşlar bir saat, bir saat olmadı değil mi?
Olmadı ya.
Bir iki dakika falan oldu P V P atalı. Ben bayağı bir yendim bunu tabi.
Ya ama bak arkadaşlar bu makro basıyor.
Hayır basmıyorum. Vallahi basmıyorum. Birazdan ekran paylaşımı açarım da. Biraz Minecraft'ı çek.
Bakın arkadaşlar ya bak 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 bak. Bak bak şunlara bak. Şşş.
<laughs> Ben yemem. Dur envanterimi. O çayı içerken düştüm ben. Şimdi sen öldürdün diye gözüktü değil mi?
Evet.
Hı.
Hop.
Abi server'ın pluginleri bayağı bir laglı ya.
Abi bu ne benim mouse boka.
<laughs> Aynen aynen. Bu baksın.
Abi bak. Bak iki dakika bekle bak. Ben mouse'a sadece bak. Gel yine.
Bana bir tane bile ne vuramıyorsun sen.
Abi hayır bak. Ben mouse'u hafiften yere kaydırıyorum, o böyle oluyor.
Ha böyle gidiyor. Ha ha tamam tamam biliyorum o hatayı. Demek ki Minecraft crash verip yeniden açılacak. Öyle bir şeyler oluyor. Bende oluyor çünkü. Bak bakayım. Allah yine mi aynı mı?
Of, uyuz.
Bıktım artık bundan ha.
Uyuz be.
Vay.
Abi, abi, abi.
<laughs>
Arkadaşlar.
Arkadaşlar benim introma introya ihtiyacım var. Intro yaparsanız çok sevinirim.
Vay.
Zaten Adnan'a söyledim. Adnan'ın Cinema dörtte çökmüş kanka.
Arkadaşlar bu arada benim kanalıma da abone olun. <laughs>
Altta veriyorum linkini, abi tıkladım ben sana. Kaç aboneydin kanka?
yirmi yedi falan. Ama ben bir aydır video atmıyorum, o da var.
Oha.
Evet. <laughs>
Ben her gün video atıyorum neredeyse de bugün atmadım. Dünden beri hiç. Oo! Ha ne oldu? Makro basıyordun.
Ya makrosu lan. Sen makro basıyordun.
Ben basmıyorum.
<clears throat> Desen yalan olur değil mi acaba?
Ben dikenli çekseydim açardım orayı. Hepsi seçiyorum.
Abi, abi, abi. <coughs> Ölüyorum.
Dur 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 dur.
Ay. Dodoş! Abi ölüyorum, ölüyorum diyorum, çocuk beni yakıyor.
Hadi hadi.
Yanarak öldüm. Abi ben, abi ben
Biraz sonra arkadaşlar şeye de girer. Hı, neredesin? Heh. Direkt tıkladım ya senin üstüne.
tıkla.
Kıralım.
Oğlum şu chain bitsin lan bir. Sana göstereceğim de yerini. Bitmedi bunu.
Gel.
Oğlum yandaki adamları görüyor musun?
Ha?
Yandaki adamları görüyor musun? Baksana.
Yanında adam yok. Şerefsiz, şerefsiz.
<laughs>
Dodoş. Makro muhasebe olunca göreceksin.
Vay aha, ifşa. İfşa. <laughs> İfşa kanka.
Olmaz, bir bok olmaz.
Adam <laughs> bir yerden de çıkma.
Kardeş selam. <laughs>
Aa, hadi lan yürü.
Dodoş, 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 dodoş.
G G.
Ha bu değil de ben bu mouse'u ben bu mouse'u nasıl düzeltebilirim?
Arkadaşlar bu arada kanka Minecraft'ta sıkıntı var. Mouse'da bir şey olmaz. Bende de bir ara öyle oluyordu. Videodayken atamadım işte. Arkadaşlar hepiniz G T A beşi bekliyorsunuz. Dedim Şubat ayında videomda yok. Demedim demedim. Şubat ayında arkadaşlar.
Oh, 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 çok güzel makro. Oh.
Lan ne makrosu?
Coştur koçum, coştur.
Oğlum Everest senin de olsun. Sen de jitter bas.
Benim Everest vardı, babam çöpe atmış.
<laughs>
Babam bozuk diye atmış onu. Ve o bozuk değildi.
Birazdan arkadaşlar Minecraft soğan. Ne yaptın sen bana?
O kattım. <laughs>
Ne yaptın lan sen bana, ne yaptın?
Ben jitter basamıyorum.
Ne yaptın lan?
Jittersız gel, jittersız gel.
Böyle arkadaşlar şey söyleyecektim, ne söyleyecektim lan ben?
Hadi gel bebeğim.
<laughs> Kanka aynı alandayım.
Hayır değilsin.
Ha, birdesin değil mi sen?
Arkaya gel geri zekalı.
Ha?
Arkaya gel arkaya.
Klasik kaçtasın sen?
Geri zekalı aynı şeydeyiz, lobideyiz.
Allah hayır değiliz. Ben klasik ikideyim. Klasik üçe gel sen.
What are you doing man? Beyin fış fışı.
<laughs> bire gel bire.
Lan ben zaten birdeyim diyor.
Ede arkada yoksun.
Mal geri zekalı ya.
<laughs>
Bak bak <laughs> geri zekalı.
Tıkladım sana. Tıkladım kanka sana. Bu arada arkadaşlar e, beni ve beni ve Petito'mu mutlu etmek için <laughs> videoya like yorum atmayı.
Sana bak bir tıklarım. Aynen e, benim, benim kanalımda var, kanalımın ismini değiştireceğim. Petito Ben yapacağım. Hop.
B T bayağı play yap kanka ben gibi. Bak sen kime şekil yapıyorsun?
Hadi birazcık A F K challenge yapacağım. Tamam, A F K challenge. Ah, F beş de yapıyorum. Hadi A F K challenge'ım bitti.
<laughs>
F beş challenge lan, tamam, F beşte seni öldürdüm. Tamam, F beş challenge. Arkadaşlar F beş challenge yapacağım. F beş challenge tamam.
Bir dakika.
P V'de F beş challenge tamam, bana uyar ama. Sen, sensin değil mi lan?
F beşte alayım. Bir dakika bir dakika.
E, başladı. L beş, L beş challenge. Vay, F beşteyken. Kesin makro basıyorsun lan.
Ya makrosu.
F beş tamam tamam, F beş challenge değil. Ay yandım lan.
Mal.
Sen de yanmalısın.
Yapmayacağım. <clears throat>
Petito sen de yanmalısın. Aa, yarım kalp. Yarım kalp. G G yarım kalp. Yarım kalp challenge. Abi tıkladım sana kanka. Oh yeah. Tıkladım sana.
F beş artı F bir challenge.
Oo, o zaman çok zor olur. Bak şu anda F bir yapıyorum. F bir challenge var mıdır lan? Kanka ben şu anda sana neyle vuruyorum? Allah ekber. Dur F bir, F bir. Bunu koyayım. Sıçtım lan.
Ya Dodoş.
Oh oh yarım kalp, yarım kalp. <laughs> Yok yapmasın yine.
Fuck.
He?
Fuck.
Amık. <laughs> Gel gel. Gel.
Gel.
Gel sen gel.
Gel. <laughs> Şerefsize bak.
Gel gel. <laughs> Bilerek kaçtım. Hadi Bravo ailesi keser miyiz? Bravo ailesi. Yeah, G G.
E ben. E ben.
Ha?
E ben.
Oo tıklıyorum direkt sana.
Tıkla bana.
Oo tıklıyorum.
Tıkla lan.
Tıklıyorum.
Hah.
Tıklıyorum.
Bir dakika.
Makro açacaksın değil mi? Bir dakika dediğine göre. Allah akbar.
Bal bal. Allahu Ekber.
Allah akbar.
Allahu Ekber. Aa. E ben. E ben.
Evet evet. Neyse arkadaşlar.
Bu P V P'den sonra video bitirdi mi kanka?
Hop bir tane sonra.
Kanka ben artık makro basmak <laughs> istiyorum. Şaka şaka. Hiçbir makro program falan yok. Abi Totoş!
<laughs> Oğlum ne rekt attım lan.
Demeçler öldürdü. Şerefsiz.
Oğlum. Neyse bir tane daha atalım, ben öyle çıkayım videodan.
Ben tıklayacağım sana. Sana ben tıkladım.
Tamam tıkla bana. Tıkla.
Tıkladım.
Tamam acayip dedim lan dur. Kötü. Tamam.
Tıklama bana, tıklarım sana, tıklama bana, tıklarım sana.
Vay makrocu reis.
Ne makrosu, ne makrosu. Makro senin babandır.
Vallahi
Annen de hacktir.
Yemin ederim yarım kalp challenge yaptım bildiğin ya.
Eben. Ebenza. Abi yok artık.
Ulan yeter lan, yeter lan. Neyse arkadaşlar bu hiç olamıyor.
Bir de ben jitter da basamıyorum.
Neyse arkadaşlar bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Dur dur, eve geleyim öyle bitir.
Beni izlediğiniz için teşekkürler. Ee, video
Ve beni. Aa dur lan, kafa bok var.
<laughs> götünde oldu. Neyse arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkürler.
Düş.
Kendinize bakın. Hoşçakalın.
Bay bay.